Merhaba. Ben M G C Legal'den Yasemin. Bugün altı Nisan iki bin yirmi üç Perşembe. M G C Legal ile Her Gün Bir Dakika başlıyor. altı Nisan iki bin yirmi üç tarihli resmi gazete haberlerine baktığımızda yasama bölümünün kanunlar kısmında Türkiye Cumhuriyeti ile Özbekistan Cumhuriyeti arasındaki tercihli ticaret anlaşmasının onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanunu görmekteyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi kararları kısmında ise Dilekçe Komisyonu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatili ve ara vermesi sırasında çalışabilmesine ilişkin kararı, Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatili ve ara vermesi sırasında çalışabilmesine ilişkin kararı, İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatili ve ara vermesi sırasında çalışabilmesine ilişkin kararı, Kahramanmaraş merkezli depremlerin sonuçlarının tüm yönleriyle araştırılması, depreme dirençli yapı stokunun oluşturulması ve kentsel dönüşüm uygulamalarının etkinliğinin artırılması için alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırması Komisyonu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatili ve ara vermesi sırasında çalışabilmesine ilişkin kararı görmekteyiz. Yürütme ve İdare Bölümünün Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi kısmında olağanüstü hal kapsamında elektronik haberleşme alanı ile su yapıları denetim hizmetlerine ilişkin Cumhurbaşkanlığı Kararnamesini görmekteyiz. Yönetmelikler kısmında ise Muş Alparslan Üniversitesi Lisansüstü Eğitim ve Öğretim Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği görmekteyiz. Son olarak kararlar kısmında mal varlığının dondurulması kararlarının kaldırılması kararını görmekteyiz. Her gün resmi gazetedeki en önemli gelişmeler ve yayımlanan yönetmeliklerin duyurusunu yapacağımız bu video serimizi sosyal medya kanallarımız ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Yarın sabah görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.